Merhabalar, ben Mimar Esma Akbaş. altı yıldır mimarlık sektöründe aktif olarak mesleğimi gerçekleştirmekteyim. Denizli Mimarlar Odası on beşinci dönem yönetim kuruluna ben de adayım. Mimarlık sektöründe mimarların hak ettiği bedelleri, ücretleri ve refah seviyelerine ulaşamadığı görülmektedir. Ve giderek de bu kötü bir alana doğru sürüklenmektedir. Bunların sebepleri de bazı kurumlar arası işleyişlerin ve kanunların tam olarak uygulanamamasından kaynaklandığı gerçektir. Bir de bazı insanlar bu var olan sisteme, düzeltilmemiş sisteme direkt kendileri dahil olmaktadır ve tek başlarına bunlarla ilgili bir mücadeleyi gerçekleştirememektedir. Bu mücadeleyi tek başına gerçekleştiremediği gibi ses de çıkaramamışlardır. Ses çıkarsalar bile belki bunlar yankı uyandırmamışlardır. Bu sorunlardan biri de mesela şantiye şefliğidir. Şantiye şefliğinin kanunlar çerçevesinde baktığımızda normalde bu sorumluluğu alan insanların, mimarların, mühendislerin gidip yapıları kendi alanlarında kontrol etmesi, yönetmeliklerine uygunluğuna bakması gerekmektedir. Ayrıca bununla birlikte bir sürü sorumluluğun altına imzamızı atmaktayız. Ama bu sorumluluğun bedeli olarak baktığımızda çok cüzi bedellere bunlar karşılanmaktadır. Biz bunların sadece kanunlar çerçevesindeki değerine baktığımızda aylık brüt sekiz bin T L civarındadır ve bir mimar ya da mühendis şantiye şefliğine imza attığında beş tane imza atma hakkı vardır. Biz sadece beş tane işi de gerekli bedelini aldığımız takdirde kırk bin T L'ye kadar bir ücrete tekabül etmektedir. Bu da aslında bir mimarın, bir mühendisin refah seviyesini çok iyi derecelere getirecek bir bedeldir. Biz Arkizon ekibi olarak yönetime geldiğimiz takdirde şantiye şefliğinin kanunlarda yazan çerçevesiyle uygulanabilmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız ve bazı kurumlarla mülakatlar sağlayacağız. Bununla ilgili savlarımızı biz geliştirdik. Uygulamak için yönetime geldiğimizde hemen aktif olarak bunu gerçekleştirmeye başlayacağız. Bu değişiklikleri gerçekleştirebilmemiz için sizin desteklerinize ihtiyacımız var.